Evet. Siyasetten dine geçebiliriz.
Dine geçebiliriz. Ha. Musa abi senin sorun var mı?
Onu
Sordu mu?
Hayır. İlk Musa.
Sordu Musa.
İlk Musa Miftari.
<laughs>
Hocam benim şöyle bir sorum olabilir. Biz yeni hidayet olmuş bu gençlere hani hemen alıp Buhari'nin kitabını hani hemen böyle ağır ağır kitapları okumak yerine daha böyle yavaş hangi kitapları tavsiye edersiniz? Mesela Kur'an mealimi ilk okuyalım. Hani ne okuyalım yani kısacası böyle ilk olarak.
Said Nursi sen baştan sorular. <laughs> Tavsiye et Said Nursi sonra.
Onu 80 sene anlayamazsınız.
Şimdi aslında bizim Serdar Türkiye'de yaşıyor benim kanaatim. Yani sorduğu sorulardan Türkiye'nin özellikle İslami kesimlerinde yaşanılan, konuşulan, gündemlerde olan, popüler hangi konular varsa maşallah hepsini biliyor yani. Sorduğu soru bir cepheye yönelik aslında, belli yönlere yönelik ama güzel bir soru.
Mesela Radyo Mileva.
<laughs>
O zaman <laughs> Radyo Millet.
Şimdi biz elbette ki öncelikle demin aslında sohbette de anlattık, tevhidi bileceğiz. Önce bizi tevhide davet eden, tevhidin anlamını öğreten, onu bozan halleri hatırlatan, onun bir nimet olduğunu, bir hayır olduğunu bize bildiren güzel eserlere adım atmamız lazım. Tabi eserler olarak dedik ama evvelallah Allah'ın kitabını okumak, kıraatını bilmek, anlamak, fehmetmek bizim asıl olan hedefimiz olmalı. Ama dini anlama boyutunda kitap noktasında da tevhid eserlerine. Mesela hangi kitap bu konuda bizim ufkumuzu açar, ilmimize yol gösterir? Üç esas. İnşallah Muhammed Süleyman Et-Temimi'nin üç esasını inşallah okursak çok güzel. Orada üç esasda yani Allah kim, Rab kim, Resul kim, İslam ne, ibadet ne, muhteşem bir eser. Yani bu eseri okumayan bir kardeşim büyük bir eksiklik içerisindedir. Allah-u Alem herhalde burada sizde yani Gostivar'da var değil mi?
Var var.
Var.
Türkçe var.
Tercümeleri, kitap olarak şeyleri de var.
Üç esas temel.
Bence Arnavutça'da herhalde tercümeleri var.
Var, var.
Elhamdülillah.
Makedonca'da var.
Elhamdülillah. Üç esas. Ardından Kitab-ı Tevhid.
Yine Muhammed Süleyman Et-Temimi Kitab-ı Tevhid, tevhidin faziletli, önemi ve onu bozan halleri ayetle hadisle öyle muhteşem bir eser ki önce başlık atar rahimahullah müellif, daha sonra o başlığın içini doldurur. O başlığı delillendirir ayetle hadisle bu eser okunur. Ondan sonra Şeyhülislam İmam İbn-i Teymiye'nin El-Akidetul Vasıtiye eseri, Vasıtiye akidesi bu noktada bizim için güzel bir eserdir. Ehl-i sünneti en mümtaz, muhtasar düzeyde güzel bir yazılmış eser olarak görebiliriz, okuruz. Ardından tabi diğer kitaplar gelir. Tahavi akidesi gelir. Veya Tedmuriye okunması, Hamaviye okunması gerekir. Bunlar da bizlerin mutlaka tevhid alanında, akide alanında bilmemiz gereken temel eserlerdir. Onun dışında İmam Buhari ve Müslim'i okuruz. Yani siz kim oluyor da okursunuz, anlarsınız, böyle iddialar biraz aslında ağır iddialar. Ne yapalım? Okuyalım. Ancak okuduğumuzda da anlamadığımız takdirde bir bilen ehl-i sünnet olan bir kardeşimize soralım, ondan öğrenelim. Anlamadığımız yerde soracağız. Anladığımız yerde de anlayacağız, amel edeceğiz. Yani Buhari ve Müslim'e amel etmenin hiçbir sakıncası yok ama bilerek alimlerin istişaresinde ve onların bize tavsiyelerinde bir de amel ettiğimiz şeyin doğru olup olmadığını elbette soruşturup delillerini görerek amel edeceğiz. Daha hayırlı olur. İnşallah asıl olan tevhid ve sünnet yolunda amellerimizi güçlendirecek, ihlasa yönlendirecek, delillere yönlendirecek kaynakları okuyacağız. Dipnotları bol olan kitaplar. Ne kadar bir dipnot çok olursa o kadar etkili olur Allah'ın izniyle.